İpsala Karpuzlu köyünden herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Evlerde genelde iç çekim yapıyoruz. Müşterilerimiz dıştan da çekim istiyor. O yüzden bir de dıştan çekim yapalım. 107 metrekare bu proje İpsala Karpuzlu köyünde. Böyle bu şekilde. Bu standart bir prefabrik değildir. Bunun dışı ekstradan beton bina gibidir. Kaplamalarımız o şekilde. Böyle. 3+1 bir proje. İpsala Karpuzlu köyünde. Bugün Allah izin verirse teslimatımız. Böyle bu şekilde. Böyle. 107 metrekare bu projeyi İpsala Karpuzlu köyünde. Bu binamızda ekstra özelliklerden biri, bu binamızda dıştan ekstra kaplama var. Bu kaplama köpükle değil, farklı bir malzemeyle, buradan onu açıklamıyorum. Yani kopyalama olmasın diye. Bu binamız içten zaten ek yerleri yaptığımız binalardan belli değil. Dıştan da bu şekilde bu binamız beton bina gibi. Artık yani belirtmek zorundayım. Lütfen Trakya dışından aramayın. Bizim Trakya dışında hizmetimiz yoktur. İpsala Karpuzlu köyündeyiz. Böyle binamız, güzel bir verandamız. Bu çekimde dış duvarlarını göstermek istedim binanın. Böyle. İpsala Karpuzlu beldesinden Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı bereketli günler dilerim.